Herkese günaydın. Şimdi biz Dallas'tayız. Saat 9:51 şu anda ama ben 7.30'da uyandım. Bu bebeğin uyanmasını bekledim.
Mm-hmm.
Aşkım, say günaydın.
Günaydın. Hi.
Is that all?
That's all I know in Turkish.
No, it's not all you know in Turkish. Şimdi hazırlandık. Ben eşyalarımı topladım. Otelden çıkacağız. Bir kahvaltı yapacağız. Büyük ihtimalle otelde kahvaltı yok. O yüzden önce bir soracağız. Yoksa Waffle House'a gideceğiz. Araba kiralamıştı Nick geldiğinde buraya ama bizim şimdi kendi arabamız gelmiş. Nick'le onu almaya gideceğiz. Saat 3'te randevumuz var. Biraz Dallas gezeceğiz sanırım buradan ayrılmadan önce. Ama do you want to say anything? Like how much you miss me, how much you love me.
I'm not even. Oh, so much.
Ay!
So much.
Ay!
So much.
Yes!
Oh.
Aşkım dur.
I just woke up.
Dur. <laughs> Off. I have shoes on.
Oh, that's bad.
Evet. Tamam. What do you want to eat?
I'm not awake.
You're awake.
I'm barely awake.
You're awake. If you're not awake, that's not good for you. I'm gonna do stuff to wake you up.
Okay, I'm awake.
I'm gonna jump on your head.
I'm awake. I'm awake. <coughs> I want some waffles.
Me too. Tamam. Biz kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Hoşçakalın. Çıkış yapıyoruz şimdi. Hold on, I'm gonna show the breakfast.
Okay.
Kahvaltı yapmıyorlarmış Covid yüzünden ama böyle bir şeyler koymuşlar. Çok hoşuma gitti. Böyle işte. Have a nice day, sir. Let's go, bebeğim. Where was the car? Tamam. Güneşli bir Dallas sabahı. Hava sıcakmış aslında, böyle çok şey değil, kalın bir şey yoktu yanımda. O yüzden ince yarım kollu bir şey giydim, böyle gömleğimsi bir tişört giyip üstüne deri ceket aldım ama deri cekete bile gerek yokmuş. Gidiyoruz biz. Merhaba Amerikan yıllar. Merhaba.
Deliğinden çıkaran o benim püsküllü belam. Yakalarsam. Kahvaltımızı ettik. Şimdi bana telefon hattı almaya gidiyoruz. Çünkü Turkcell'i burada kullanamayacağım. O yüzden T-Mobile'a giriyoruz. Kucağıma düştüm yavrum. Yavrum. T-Mobile'a geldik. Şimdi bana sim kart alacağız. Çok tatlısın sen. Bu da çok güzelmiş. Umarım güzel bir numara verirler. Biz şimdi yola çıktık. Arabamızı aldık. Mobilya bakmaya gidiyoruz. Aslında mobilya almayacağız hemen şu anda tabii ki. Yani sadece ben internetten bakmıştım Adana'dayken. Onları gözümle görüp hani emin olmak için istiyorum.
Tell the people where we're going.
I just told them.
You told them in Turkish. I didn't know.
Zilli furniture. Hem de zilli. <laughs> Zilli is a Turkish word, but I don't know how to explain it to you. It's like, oh, like a crazy girl, like a bitchy.
Oh.
Yeah, I don't know the exact translation.
In 2 miles, take the US 75 North exit toward McKinney.
Wow, it's really pretty.
Turn right, then turn right.
Yeah, we're here. Finally, I found you in Adana.
Turn right, then your destination will be on the left.
It's so pretty. Look at the Santa.
I know, right?
Yeah. Okay. Oh my God, I love this store now. I love it.
It's $10,000.
Ne?
It's $10,000. My car's not even worth that. This couch got a drive.
<gasps> It's so fancy. Oh my God, we have to buy everything. Should we sell our kidneys?
Yes.
<laughs> A big yes.
Huh. Some of this stuff isn't bad. I'd pay more for that. Good, how are you?
Hi.
We're just kind of looking around. We saw a bunch of pictures on the internet and figured we'd swing by and come look.
Yeah, thank you.
Will do.
I love it. How much it is?
It's less than my kidney. I can just get rid of it. So we need the bedroom set right now and a dinner table, which I love it.
Like I like Mm-hmm.
And 6 chairs.
Ooh, look at these.
Let's check this area. Aşkım, look at this. These bar stools are amazing. And they're comfy. Oh, I don't like these. I hate everything brown.
Yeah,
Like, it looks so old.
you're gonna hate the furniture that come.
<clears throat>
We need a lamp for the living room because there's no lights on the other half.
Şu an çok mutluyum. Sesim geliyor ama bilmiyorum. Yatak odası takımımızı aldık. Of, çok sesli. Evet. Yatak odası takımımızı seçtik ve aldık. Yemek masamızı, sandalyelerimizi seçtik ve aldık. Yastık. O yüzden aşırı mutluyum şu anda. Yani bu almayı düşünmüyorduk aslında. Ama gelmişken alalım dedik. Çünkü they're gonna deliver that big order next week, right?
2 weeks.
Okay. Çünkü 2 hafta sonra zaten Clovis'e bir şey teslimatları varmış. Tam da zamanında yani. Biz de Clovis'te yaşıyoruz deyince o zaman hani şey verelim, sipariş verelim dedik. O yüzden siparişlerimizi verdik. Çok sıcak. Öyle işte. Oh.
Head north.
Tamam, şimdi eve gidiyoruz. Biz Clovis'e geldik. Acıktık, o yüzden McDonald's'tan bir şeyler aldık. Hiçbir şey görünmüyor. Ve eve gidiyoruz.
Ne?
We're going home.
Raiders?
Ne?
You said Raiders?
Hayır, eve gidiyoruz.
No.
Allah Allah.
I don't know Turkish.
You're making us. Eve geldik. Görünmüyor tabii ki de.